Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosu olan Farming Simulator on yediyi çekiyorum. Bir video çektiğim sesim gelmemiş. O yüzden ben de atmadım. Arkadaşlar şimdi gidelim Toyota Hilux'le Hilux, Hilux, Hilux'le şeyi tanıtacağım. Şu Ford'u tanıtacağım. Ee, neden bunu bunun arkasına ekledim? Ben de bilmiyorum neden eklediğimi. Ben de bilmiyorum. Öylesine canım istedi yükledim. Şu şekilde L'ye bastım. Bir dakika. Şu şekilde L'ye bastığımızda böyle oluyor. Şunu alalım. Şimdi Fendt modu da gelecek. Bir dahakine traktör, traktör değil, şey gelecek. İyi. Traktör değil. Biçerler gelecek. Şu şekilde iki tane modumuz var. E, Ford modunu da güzel bir şey. Güzel bir traktör. Ford. Ne bilmiyorum tam olarak. Ford. Bakalım. sekiz yüz otuz üç yüz kırk şey beygir. Beygirini de ayarlayabiliyoruz. Dur. Dur, gübre de alacağız. Dur. Bir dakika. Neyse. Tamam. Ne mi? Ford'umuz çekil. Önümden çekil. Ford ayağımıza. Ford değil. Ford. Arkadaşlar ben bunu adama veriyorum. Buna ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Gidelim. Dur. Tamam. Bir dakika. Şundan bir tane alalım. Boş gitmesin. Oo, çekil önüme bakalım. Hızlı hızlı git. Hızlı hızlı git.
Tık tık. Çalıştırabiliyor muyum? Ama dur bir dakika. Yanlış yaptık. Dur. Ne? Heh, aşağı indiriyor. Vay vay vay. Tamam. Bir daha demeyeceğim de. Tamam. Bunu tanıtmayacağım. Çünkü bu zaten oyunun şeyi. Özel gelen şeyi. Bu arada zaten iş yapalım. Tat. Tık. Şunu şu şekilde şu şekilde koyalım. Şimdi bunu da sökük. Evet. Hı, tamam. Dur bakayım ne oluyor. Oo güzel. Tamam. Şimdi bunu getir buraya. Biraz Lüksümüzü tanıtalım. Şimdi şu şekilde arkası açılıyor. Bu farenin şu ilk şeyini yapıyoruz. Sağ değil solla yapıyoruz. Sonra arkadaşlar L'ye basınca germe kayışlarını bağla diyor. Şumuş. Buymuş. Ben kapatıyorum. Germe kayışları buymuş. Şu şekilde. Bu şekilde güzel. L. Tamam. Bir dahaki şey e, Fendt biçer tanıtabilirim. Ve arkadaşlar mod nasıl yüklerim bunu da gösterebilirim. Ee, şimdi bunlar eksin. Evet arkadaşlar. Bunlar bu şekilde devam etsin. Biz de videomuzu noktalayalım. Traktörümüz bu şekilde. Dur ben bir tane daha alayım. Çünkü bana lazım olacak bir tane daha. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna